Poligona doğru yürüyeceğim arkadaşlar. Bu önümüzdeki cadde İnönü Caddesi. Şu karşıdaki apartmanlar Konak ilçesine bağlı. Şu karşıdakiler. Bu taraftakiler, yani yolun üst tarafındakiler de Karabağlar'a bağlı. Eskiden hepsi Konak'a bağlıydı. Şu karşı taraf Hakim Evleri Hatay diye gidiyor. Bu tarafta basın sitesi arkadaşlar. Tam İnönü Caddesi yol ayrımındayım. İlahiyat Fakültesine gidiyor burası arkadaşlar bu yol. Ben İnönü Caddesi'ne aşağıya yürüyeceğim. Karşıya geçiyorum. Işık yeşil yanıyor. Göztepe Kent Kitaplığı varmış arkadaşlar hemen sağ tarafta. Kadınlar Birliği Parkı. Hemen burası Göztepe Metro İstasyonu. Kolejmiş adı. Yani burada biraz yukarıda Amerikan, pardon biraz aşağıda Amerikan Koleji var. Onun için demek. Kadınlar Birliği Parkı'ymış arkadaşlar.
Kiralık kostümler varmış arkadaşlar. Kostüm odası yazıyor. Bu amatör tiyatrolar için falan olabilir. Devlet tiyatrolarının kendi kostümleri zaten vardır. Belki onlar da kiralıyordur, bilmiyorum. Bir de dans grupları falan oluyor arkadaşlar. Bak hepsinin kostümü varmış. Türkiye Dans Sporları Federasyonu kostümleri. Latin, Karayip, artistik, buz pateni, jimnastik. Buraları hep böyle yokuş arkadaşlar. Bu yokuştan da aşağı indiniz mi Göztepe sahiline iniyorsunuz, deniz kenarına. Kedilere koymuşlar arkadaşlar, kediler için yuva olsun diye.
Bu apartmanlar da çok eski arkadaşlar. Kaç senesine yapıldığını bilmiyorum da. Ama ben bildim bileli var. Venüs, Ay, Dünya falan diye gidiyor galiba. Burası Venüs'müş. Bakalım diğerlerine. Yani buradaki dünya. Ne zaman yapıldıklarını yazmamışlar. Burası Güneş'miş arkadaşlar. Güneş apartmanı. Venüs, Dünya, Güneş. Bu da onlarla beraber mi acaba? Benziyor ama hepsi bir yapılmış bunların. Bu, bu da Ay'mış. Ay apartmanı. Önümüzdeki binada Amerikan Koleji arkadaşlar. Oranın spor salonu herhalde. Amerikan Koleji'nin duvarı arkadaşlar. Bu da eski bir okul. Osmanlı zamanında kurulan okullardan arkadaşlar. Osmanlı zamanında kurulan işte Fransız Koleji, Amerikan Koleji falan onlar kapatılmadı. Daha sonra bir yerleri kapatıldı ama şimdi zaten o kadar çok özel okul var ki.
Amerikan Koleji'nin kapısı arkadaşlar. İnönü Caddesi'nden aşağıya doğru iniyorum arkadaşlar. Şu dağın üstünde sis var. Belki kar bırakabilir. Oralarda köyler var arkadaşlar. Efem Çukuru falan. Karabağlar Belediyesi'ne bağlı olan bir köy vardı. Onu da unuttum. Üzümü meşhurdur. Efem Çukuru Menderes'e ya da Seferihisar'a mı bağlı? Menderes'e bağlı herhalde. Ama bir tane köy var. Unuttum ismini. Meşhur bir üzümü var. Poligona yaklaştım arkadaşlar. Burada da bir güzel bir oturma parkı var. Küçük bir park ama arkadaşlar. Hemen dinlenmek için. Bakın burası Konak Belediyesi. Karşısı Karabağlar Belediyesi. Ne kadar güzel bir kedi maşallah. Şunun güzelliğine bak, bir de bana oyun yapıyor. Baktığımı biliyor. Buradan da çıkış yok galiba arkadaşlar. Girdim ama herhalde yok. İnsanlar yürümüş. Ben tekrar girdiğim yerden çıkayım.
Bunlar da insanlar gibi. Bazısı çok pis oluyor, bazısı çok temiz oluyor. Sokak kedisi de olsa. Ama rengi de çok hoşmuş. Hayvan beslemek çok güzel bir şeydi arkadaşlar. Bağımlı oluyorsunuz, hiçbir yere ayrılamıyorsunuz. Bir seyahate gidemiyorsunuz. Arabanız yoksa yanınızda götüremiyorsunuz falan. Çok zor. Bizde bir tane kukur var. Yeğenin köpeği, annesi bakıyor. Yani her gün eve gelmek zorunda. Geceyi başka yerde geçiremez. Akrabalarında falan. Ya da bir tatile çıkamıyor senelerdir. Çıkarsa bana bırakıyorlar. Çok da tatlı bir şey. İnsan gibi her şeyi de anlıyor. Yani evin oğlu zaten o. İki evin oğlu aslında. Şimdi kış olduğu için bana pek gelmiyor. Ebe gümeciler yağmuru görünce çıkmışlar arkadaşlar. Bayağı da büyükler. Ama yol kenarı olduğu için temiz değildir bunlar. Petra veterinermiş arkadaşlar. Petra diye Suriye'de bir yer var. Herhalde bilerek bu ismi almışlardır. Burada da veterinerler varmış hep. Aşağıda da bir tane var. O da rotaymış.
Niye İngilizce yazıyorlar ki? Hair design. Yani buralarda yabancı fazla yok. Eskiden olsa Amerikalılar falan vardı. Bakın arkadaşlar, hala yokuşlar devam ediyor. Poligona geldim sayılır arkadaşlar. Biraz sonra metro. Arkadaşlar, poligon metrosunun oralara geldim. Beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayalım lütfen.